Hazreti Şeyh'in yanına bir gün birisi gelir. Medresenin damında sohbet, e, talebeye ders veriyor Hazreti Şeyh. Biri gelir. Havadan yürüyerek gelir bir evliyaullah. Hazreti Şeyh'in önünde oturur. Elini tutar, tarikat alır. Sonra havada yürüyerek tekrar gider. Talebe şaşırır. Oğlum der, bu ehli hatve, ehli hatve havada yürüyen evliyaullah bir adımda doksan kilometre yol alırlar. Allah onlar için zamanı ve mekanı daraltır.
Gazman geliyor. Yettim gari.
Efendim motokurye Ata Emre Akman'ı öldüren katil on sekiz yaşından küçük olduğu için beyefendi on sekiz yılla yirmi dört yıl arası yargılanıyormuş. Böyle bir iddianame hazırlanmış. Millet tepki gösteriyor, bağırıyor, çağırıyor. Efendim bu kadar olmaz, müebbet olmalı falan arkadaşlar. Yani çocuk on sekiz yaşından küçük. Yani ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun yani? Ne olacaktı? Yani muhtemelen on sekiz yıl alır. on sekiz yılında on yılını yatar. on yıldan sonra serbest kalır. on yıl sonra aramızda. on yedi yaşındaysa bu çocuk yani yirmi yedi ya yirmi sekiz yaşında çıkar. Hayata devam eder. Ya dışarıda tutunamazsa gerekirse bir kişiyi daha katleder, öldürür. Gene cezaevine girer. Cezaevinde hayatına devam eder bir on sene daha. on sene sonra çıkar. Gene tutunamazsa bakar ki ekonomi kötü, enflasyon kötü, gidişat kötü. E, gene girer cezaevine. Yani değişen bir şey yok. Yani değişen bir şey yok. Suç makinesi. Suç makinesi. Toplumun artık e, tamamen çatırdadığı, bittiği bir dönemdeyiz arkadaşlar. Yani gerçekten e, sokakların insanı dehşete düşürdüğü. Bu haber ayrı bir haber. Bunun yanı sıra mesela sokak hayvanlarını tartışıyorlar mesela. A K P yeni bir yasa getirecek. otuz gün içerisinde sokak hayvanlarını sahiplendin, sahiplendin, sahiplenmedin. Kusura bakma kardeşim. Kusura bakma. Biz bunu iğneyle uyutacağız diyor. Tabii millet tepki gösteriyor falan filan. Kimin ne dediği, ne yaptığı önemli değil. Ama burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Ya kardeşim, sokak hayvanları, tamam mı? Suriyeliler, Afganlar, Pakistanlılar, Hindistanlılar, ne dediği belirsiz tipler. Sokaklar dolu. Normal insanla geçtim. Şimdi bir de hayvan problemimiz var. E ya kardeşim, biz bu sokakta rahat bir şekilde yürüyemeyecek miyiz? Hı? Yürüyemeyecek miyiz? Benim çoluğum çocuğum sokakta rahat bir şekilde yürüyemeyecek mi?
Yani oradan Nevşin Mengü gibi gazeteciler konuşuyorlar. İstanbul'un elit yerlerinde oturun. Ne sokak hayvanı görün, ne Suriyeli görün, ne Afgan görün. E, ondan sonra da çıkın. Bunun üzerinden vay efendim sokak hayvanları şöyle, sokak hayvanları böyle. E, sabahın köründe işe gitmek yok. Tamam mı? Servise binme problemin yok, sıkıntın yok. Dert çekmiyorsun, sıkıntı çekmiyorsun. Akşamın geç saatinde eve dönme problemin yok. E bunların hiçbir problemi yok. Hiçbir problemi olmayan insanların bunu problem olarak görmemesi normal. Ama maalesef çalışan insanlar için, gecenin saat birinde ikisinde evine dönen insanlar için sokakta köpekle karşılaşmak, Suriyeli Afganlıyı geçtim. Sokakta köpekle karşılaşmak ve savunmasız bir şekilde eve giden insanların başına böyle şeylerin gelmesi, bu normal mi kardeşim? Bir taraftan katillerle mücadele ediyorsun, diğer taraftan Afganlılar, Suriyeliler, ne ediyor belirsiz tipler, bir de başımıza geldi şimdi köpekler. Beslemek istiyorsan al evinde besle. Al evinde besle. Yani sokaklarda köpek besle. Tamam besle, sokakta da besle. Bir tane olur, iki tane olur. Bir bölgede on tane olmaz, yirmi tane olmaz. Bir tanesi havladığı zaman hepsi havlıyor. Korkmaz üzerine gidersen bir şey yapmaz. Gel köpeği anlat. Geçen hayvan hakları savunucusu, veteriner miydi neydi kadın? Köpeğin başını okşuyor. Hayvanlar şöyledir böyledir diyor. Tak, hayvan suratına saldırdı. Ne oldu? Ne oldu? Gördün mü? Ebeninkini gördün mü? Ya ey yavrum ey. Ondan sonra bunlar can, bunlar şöyle, bunlar böyle. Ya bilmiyorum nasıl olacak, ne olacak. Ama bir, bir şekilde önüne geçmek lazım. Bir şekilde önüne geçmek lazım. Bu gidişat mantıklı bir gidişat değil yani. Yani bir taraftan ülken yol geçen hanı olmuş. Ne ediyor belirsiz milletten insanlar giriyor. Diğer taraftan aşırı derecede çoğalan köpekler var. Önüne geçilmiyor. A K P'li milletvekillerinin mama fabrikasının olduğunu öğreniyoruz. Herkes çarkında, herkes parayı kazanıyor. Herkes götürüyor. Hey yavrum hey. Hayvan hakları savunucusu muymuş neymiş bir tane kız. Hayvansever. Bilmem yüz bin mi bilmem kaç bin takipçisi var. Herkes yüz lira mı yüz elli lira mı ne atsa diyor. Toplamda yirmi yedi milyon gibi bir para ediyor galiba. Bütün sıkıntımız, bütün derdimiz biter falan filan. Hayvanlara harcayacağım.
Herkese merhaba. Küçük bir konuşma yapmak istiyorum sizinle. Yine veteriner, veteriner, veteriner. Sizden sadece bir şey istiyorum. iki yüz yetmiş sekiz bin kişiyiz. iki yüz yetmiş bin sekiz kişiden sadece herkes yüz T L gönderse bizim en azından bir klinik borcumuz kapanır. Ve klinik borcu kapanmak demek bizim daha çok can almamız demek. Beni sıkıştırmamaları demek. Ee, daha çok hayata dokunmak demek. Yani sadece bir kahve paranız. Bakın bir kahve paranızda talibiz. Yani bu canların benim size gerçekten çok ihtiyacım var. Biliyorum çok bunu aldınız. İnanın ama ben bunun on katı bunu aldım. Dediğim gibi yani bu e, ay sonu ve ay başı klinik ödemeleri beni en çok sıkıştırdığı zamanlar. O yüzden sizlere çok ihtiyacım var. Lütfen bu canları görmezden gelmeyin. Yani diyecek başka hiçbir şey bulamıyorum.
Efendim Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in aracı tasarruf için Ankara'ya gönderilirken yolda kaza yapmış.
Tam tasarrufluk oldu. Arabayı pert ettiniz. Araba Audi mi la? Araba Passat mı nedir o? Eğer Passat falansa, böyle kalitesiz bir arabaysa hemen bir Audi A sekiz çekerim. Ya Diyanet İşleri Başkanı Audi'yi verdi ya kardeş. Heh, geri iade etti. Yusufcuğum al baba. Garajda çürüsün mü kardeş? Al baba. Al altına. Allah Allah. Senin makam şoförünün ne eksiği var kardeşim? Diğerlerinin makam şoförleri Audi kullanıyor. Sen de Audi kullan eğer Audi kullanmıyorsan. Yandan gördüm arabayı, Passat'a benzettim de. Yani. Ya bu makam şoförleri muhabbeti arkadaşlar, bu arabalar marabalar bununla ilgili ister istemez kulağımıza çok farklı şeyler geliyor. Yani İstanbul'dan üç defa gün içerisinde sırf zevki sefası için Bolu'ya giden mi dersin? Tabii. <laughs> Daha neler neler ya. Neler neler. Ama tabii biz bunları haber yapmıyoruz çünkü ispatlama şansımız yok. Video kaydı yapmadığımız için, çekmediğimiz için sadece onların söylediklerini biliyoruz. Onlar söylüyor, biz duyuyoruz. Bunu yaptım, böyle oldu falan. Veya bizim kulağımıza sağlam kaynaklardan geliyor haberler. Öyle olabilir. Ya devletin malı deniz, yemeyen salahana. <laughs> Yani sonuçta yemek lazım kardeşim. Yani böyle bir denizi bulduysan gireceksin, çimeceksin. Tabii <laughs> yiyeceksin, içeceksin. Şöyle kıyısında bir mangal yapacaksın kardeş. Yani sonuçta. Her şey olacak. Her şey olacağına varır. <laughs> Vallahi. Şimdi okullarda arkadaşlar yeni bir dolandırıcılık yöntemi. Şimdi benim anlamadığım şey şu. Öğretmenlerin maaşları direkt öğretmenlerin hesaplarına yatmıyor mu? Ben öğretmenlerin maaşlarının direkt öğretmenlerin hesaplarına yattığını düşünüyordum. Ama böyle değilmiş. Ya da belli öğretmenlerin maaşları hesaplarına yatmıyormuş. Öğretmenler hangi öğretmenler bilmiyorum ama okul müdürleri veya okul içerisindeki müdür yardımcıları mı diyeyim, birileri resmen devleti dolandırmışlar. Fazladan fazladan ek ders yazarak devletten paraları alıp ceplerine atmışlar. Öğretmenin bir tanesi bunu ortaya çıkarıyor. Bu ortaya çıkınca da apar topar okul müdürü istifasını diyorum, emekliliğini veriyor, hop kaçıyor. Türkiye'de sadece bir okulda bir iki öğretmen bu skandalı yaşıyorsa, sadece bir okulda, Türkiye'nin tamamındaki okullarda bu sistem, bu çark ne halde? Bunun araştırılması lazım. Resmen öğretmenler üzerinden devleti soyuyorlar arkadaşlar. Doktorlar, yeni doğan çocukları özel hastanelere sevk edip devleti soyuyor. Müdürler, müdür yardımcıları, öğretmenler, bu çarkın içerisinde kim varsa bilmiyorum. Suçlu suçsuz araştırılsın. Bunlar da ek ders üzerinden devleti soyuyorlar. Tamam mı arkadaşlar? Ya Abi kokuyor, kokuyor. Bok kokuyor, bok. Tamam mı? Bok kokuyor. Artık durulacak hale gelmedi bu ülke. Tamam mı? Durulacak hale gelmedi. Sen adam gibi maaş vermezsen sen kendi memurunu hırsızlık yaptırırsın. Kendi memurunun çalmasına sebep olursun. Günümüz Türkiye'sinde bir kaynakçı bir öğretmenden daha fazla maaş alıyorsa sen bu öğretmeni suçlayamazsın. Bu öğretmen çaldığı zaman niye çalıyor diyemezsin. Bir kaynakçı bir doktordan daha fazla maaş alıyorsa sen bu doktoru suçlayamazsın. Allah aşkına ya. Akademisyen tanıdığımız var. Konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Abi diyor, ya ben diyor boşuna diyor dirsek çürütmüşüm ya diyor. Aldığım maaşa bakıyorum diyor. Ben diyor bunun için mi diyor okudum ya. X bir üniversitede, adını vermeyelim, önemli bir bölümde. Bunun için mi okudum ya? Hele aldığım maaşa bak diyor ya. Hele aldığım maaşa. Ya onun kardeşi var. <laughs> Lan ya gülüyorum ya. Adamın kardeşi kirin, pisin, pasın içerisinde ikinci el makineyi alıyor. <laughs> Tamam mı? İşte on beş bin liraya, yirmi bin liraya, otuz bin liraya alıyor makineyi, yapıyor. Ondan sonra da satıyor. Kaça satıyor? yetmişe satıyor, seksene satıyor, yüz bin liraya satıyor, yüz elli bin liraya satıyor. Yanımda arıyorlar, abi sen yüz otuz bin lira demiştin. İşte yüz yirmi olmaz mı falan filan. Ulan oğlum adam akademisyen. Yıllarca, yıllarca okudu. Aldığı maaş lan bunun satmış olduğu bir makineden daha az. Bir makineden daha az. Şimdi bu adamlar hırsızlık yapmasın. Bu adamlar çalmasın mı? Sen bu adamlara niye hırsızlık yapıyorsun diyemezsin. Onun için ben suçluyu övmek gibi bir şey olacak böyle giderse bu haberin sonu. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Siz manyak mısınız? Ha? Kafayı mı yediniz lan siz? Oğlum hak, hakka giriyorsunuz lan siz. Hakka giriyorsunuz. Günah oğlum, günah. <laughs> Sizi kınıyorum. Lan öğretmen bunu yaparsa cami imamı ne yapsın lan? He? Öğretmen bunu yaparsa cami imamı ne yapsın lan? Orada da dernekler var ha. Oğlum var ya. Aa. Ulan şimdi evlenmiş olsaydık, bir beş tane altı tane çocuğumuz olsaydı, birini öğretmen yapsaydık buradan soyardık. Birini doktor yapsaydık oradan soyardık. Birini imam yapsaydık oradan soyardık. İki tanesi kaldı. İki tanesini de nereye yerleştirelim?
Onlar da şey yapsınlar ya. Ticaret ticaret yapsınlar. Oradan da soyalım. Tam oğlum var ya. Tam cennetlik olurdum ha. Ulan kaçırdık ulan. Ulan kaçırdık.
on bin dolar karşılığında domuz eti yer miydiniz?
Abi domuzun amına koyarım. Abi on bin dolar ya. Şu an cebinde on dolar yok. on bin dolar şu an Türkiye'de ya haram maram ama insanlar artık öyle bir duruma gelmiş ki maddi açıdan artık harama marama da bak, ona bakarsan faiz de haram.
Haram.
Ona bakarsan yalan da haram. Ona bakarsan hırsızlık haram. Dolandırıcılık haram. E, vatandaşını, yukarıdakilerin vatandaşını yalan dolanla kandırması da haram ona bakarsan. Yani bir domuz etinden on bin dolar da güzel para. Yani onu kaçırmamanızı tavsiye ederim böyle bir teklif gelirse. Para her şeyin anahtarıdır ve kilididir. Domuza da buradan selam söylüyorum. Domuz kardeş, bulduğum yerde seni yiyeceğim on bin dolara.
Efendim Rize'de trafikte kavga çıkarsa ne olur? Silahlar çekilir. Silahlar çekilirse ne olur? Ya ölürsün ya yaralanırsın. Bu olay da böyle bir olay. Kavga çıkıyor, silahlar çekiliyor. Bir taraf ölüyor, bir taraf yaralanıyor. Herkes olayı böyle değerlendirip geçiyor. İyi olmuş, oh daha beter olun diyen de var. Ne gerek vardı şimdi cezaevine gireceksin, ömür boyu yatacaksın diyen de var. Arkadaşlar, arabalardan bir tanesi okul taşıtı. Öğrenci taşıyor. Şoförün belinde silah var. Tamam. Şoförün, abi burası Rize. Ne olursa olsun fark etmez. Şoförün belinde silah var. Heh. Gelelim İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e. Burada da yol kenarlarında kavga var. Herkes birbirine saldırıyor, birbirini dövüyor. Herkes gergin. Tamam mı? Herkes mutsuz ve sinirli. Kimin kime patlayacağı belli değil. Onun için dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Kendinizi koruyacak şeyler alın. Tamam, yanınızda bulunsun. Kendinizi koruyun. Ne olur ne olmaz. Kim vurduya gitmeyin. Kim öyle yakın dövüş teknikleri, uzak dövüş teknikleri, tak bir sıktılar mı hepsi bitti. Es-salatu vesselam. <laughs> Sesim gitti. Der imam. Sonra alttan alttan verirler pambuğu baba. <laughs> Ondan sonra öbür tarafta münker nekir melekleri gelir baba. Başlarlar sorgu suale. Hadi buyur. Ne gerek var baba? Kendini koruyacaksın. Acıma duygum kalmadı. İnanın var ya, hiç acıyasım yok. Bir tane de ben bunu bakıyorum. Böyle, bir tane de. Böyle var ya, acıma duygum kalmadı ya. İçimde merhamet ve şey diye bir şey kalmadı ya. O hale getirdiniz insanı. Onun için gördüğümde hı, alıyorum çayımı. Ola. Yiyin birbiriniz.
Efendim A K P'nin Somali aşkı devam ediyor. Somali'ye otuz milyon dolar hibe etmişiz. Yetmemiş, I M F'ye üç buçuk milyon dolar borcu varmış. Bunu da ödemişiz. Şimdi de Ankara İncik'te beş bin metrekarelik bir araziyi Somali'ye bağışlamışız. Tabi alan memnun, veren memnun. Yani dönüp de ben bu saatten sonra kalkıp emeklinin on bin lirası, işte emekli aç, insanlar sefil diyecek durumda değilim. Yani bugün Ekrem oturuyor olsaydı o koltukta aynısını Ekrem yapsaydı veya Özgür Özel yapsaydı dönüp yaptıysa vardır bir bildiği diyecek insanları gördüğüm için artık bir şey diyemiyorum. Reisim yaptıysa helali hoş olsun. Oh iyi yapıyor. Ekrem olsa Ekrem de aynısını yapardı. Demek ki böyle yapmak gerekiyor. Demek lazım. Çünkü böyle dediğin zaman çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Bir farkın olmuş oluyor. Yoksa normalde eleştirdiğin zaman he, tepki gösteriyorlar. Reisi eleştiriyorsun, Erdoğan'ı eleştiriyorsun, A K P'yi eleştiriyorsun, A K P'liler. C H P'yi eleştiriyorsun, C H P'liler. Bana ne lan? Bana ne oğlum? Bana ne? Oh iyi yapmış. Bana ne? Milletin parası. E siz düşünün abi. Acınızdan ölün. Allah aşkına. altmış bir bin metrekare Somali Türkiye'ye bir bağışta bulunmuş toprak. Oraya işte Türkiye Büyükelçilik binası falan filan, Erdoğan'ın adıyla bir hastane mi? Böyle bir şeyler yapmışız. Şimdi karşılığını vermeyelim mi kardeşim? İncik'te beş bin metrekarelik arsa, içine istediğini yap baba. Seni göreyim yani. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Emeklim aç. E, halk perişan, asgari ücretli kötü durumda. Beni ilgilendirmez. Seçimde gittin oyunu verdin mi? Verdin. Bitti. Bak iktidarda C H P olsaydı gene aynısı olurdu. Otur kalk reise dua et. En azından o merhametli. Efendim İran'ın Cumhurbaşkanı reisi Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu biliyorsunuz arkadaşlar. Helikopter kazasında dıt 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 oldu. Şimdi e, tabii yanarak ölmesi, İran'da halkın seviniyor olması, milletin içki içmesi, kutlama yapması, havai fişekleri patlatması, tabii ister istemez sevenlerinin de gözyaşı dökmesi. Tuhaf değil mi arkadaşlar? Gerçekten tuhaf değil mi? Yani kendisinin hukuktan anlamaması ama hakim savcı olması, insanları idam etmesi, insanları canına kıymasına sebep olması, bunun gibi nice kötülükleri yapması ama hala insanların onu savunuyor olması. Yani sadece neyse oraya girmeyelim. Tabii İran basını şimdi reisiyi çizmişler. Cennetin kapısından giriş yapmış. Muhtemelen Peygamber sal onu karşılıyor. İşte etrafında da sahabiler var. O da gitmiş böyle peygamberin karşısında falan.
Bunu paylaşıyorlar. İlginç. Ama işin tuhaf tarafı şu. Biz bir gün yas ilan ettik. Değil mi? Bayrakları yarıya indirdik. Adamlar bize teşekkür etmediler. İran basınında işte bazı ülkelerin fotoğraflarını paylaşmışlar. Teşekkür etmişler onlara. Ama bize teşekkür etmediler. Biz yas ilan ettik biz. Biz yas ilan ettik, bize teşekkür etmiyorlar. Oraya bizim bayrağımızı koymuyorlar. Ve biz yas ilan ediyoruz. O kadar kötü durumdayız ki arkadaşlar, bu bile ülkenin ne kadar düştüğünü gösteriyor. Tamam? Ne kadar düştüğünü gösteriyor. Yani adam senin bayrağını oraya koysa ne olur sen? Sen de yas ilan etmişsin, sen de Allah rahmet eylesin demişsin. İHA'nı SİHA'nı göndermişsin ya, destek olmuşsun arama tarama işlerine falan. Niye? Niye acaba? O kadar güçsüzsün ki, o kadar kötü durumdasın ki adam seni avucunun içine almış. Seni ülke olarak görmüyor. Bunun sebebi budur. Adam seni ülke olarak görmüyor. Komşusunun bayrağını oraya yapıştırmıyor. Seni ülke olarak görmüyor. Sen benim avucumun içindesin kardeşim. Ben seni yönetiyorum. Ben sana hükmediyorum. Seni de ülke olarak görmüyorum demek bu. Ondan sonra bizim İHA'larımız, SİHA'larımız gitmiş de arama tarama çalışmalarında çok güzel çalışmış da he, bulmaya yardım etmiş de falan filan. İran basını ne diyor? Yalan. Yalan diyor kardeşim. Bize dediler ki gönderelim mi İHA'ları? Gönderin dedik. Biz istemedik. Kendileri gönderdi. E, bulutların üzerinden yerdeki şeyleri bulamıyormuş bizim İHA'lar, SİHA'ları. Göremiyor. Doğru düzgün koordinat veremediler. Biz kendi İHA'larımızla, SİHA'larımızla bulduk. Biz de reklam yaptık. Olay bu. Reklam yaptık. Fırsattan istifade. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Tabii. Efendim İzmir Bayraklı Belediyesi malum C H P'de işçilere maaşlarının yüzde otuzunu eksik yatırmış. Sen misin, sen misin, sen misin maaşın yüzde otuzunu eksik yatıran? İşçiler protesto ediyorlar, direne direne kazanacağız falan filan. Arkadaşlar zam almaya geldiği zaman direne direne kazanıyorsunuz. E, maaşın yüzde otuzu eksik yatıyor. Bu ne demek? Belediye battı demek. Batmış demek. Bu sadece İzmir için değil. İzmir dışında bütün belediyeler, A K P'den C H P'ye geçenler de dahil hepsi batık belediye. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Niye? Çünkü Erdoğan'ın kendisi söyledi. Bunlara belediyeleri versek yönetemezler çünkü hepsi batık. Bankalara borçları var. Deme, demedi mi Erdoğan? Dedi. E, Bile bile batırılmış belediye. Evet, sen bu ortamda nasıl maaş almayı düşünüyorsun? Abi AK Parti olsaydı maaşlar yatmaya devam ederdi. Peki maaşlar nasıl yatacaktı arkadaşlar AK Parti olsaydı? Nasıl yatacaktı? Nereden verecekti AK Parti bu maaşı? Para mı biçiyorlar? Nereden verecekti? Nereden verecekti? Onu da söyleyin. Nereden bulacaktı? E, C H P'ye verdik, maaşımızı alamıyoruz falan filan. Arkadaş, adamın zaten kendisi itiraf ediyor. Biz belediyeleri batırdık. C H P kazandığında yönetemeyecek. E, bankalar belediyelere el koyacak kasalarına. Borçlar borçlardan dolayı mahkemelik olacaklar. Ödeyemeyecekler. Siz de dönüp tekrardan batırmış olduğumuz belediyelerden dolayı bize oy verip bizi destekleyeceksiniz. Niye? Maaşınızı alabilmek için. Çok güzel bir taktik. Olay bu. Ha diyeceksin ki abi İzmir'de bu Bayraklı'da zaten eskiden de C H P vardı. E şimdi de C H P var. Değişen bir şey yok ki. Ha C H P'si ha A K P'si. Ne diyoruz? Hepsi batırmak için. Hepsi batırıyor. Paraların nereye gittiği belli değil. Kimin nereye harcadığı belli değil. Al işte İmamoğlu'nu eleştiriyoruz. C H P'liler bize tepki gösteriyor. İmamoğlu'nu sen niye özel uçak kiralıyorsun kardeşim? Tarifeli uçakla gidebilirsiniz. yetmiş beş kişinin gitmesine de gerek yok. on kişiyle de gider imzayı atar gelirsin diyoruz diye adamlar bize demediğini bırakmıyor. Biz kimin parasını savunuyoruz? Milletin parasını savunuyoruz. Kendi vergimizi savunuyoruz. Har vurup harman savurma diyoruz. Ben bunu diyorum diye Erdoğan eleştirirken sesini çıkartan zihniyet İmamoğlu'nu eleştirirken bağırıyor, bırak harcasın. Yani ben de o zaman şunu soruyorum. Seçime iki ay kala İmamoğlu bu hamleyi yapabilir miydi? Özel uçak kiralayıp gider miydi bu anlaşmayı imzalamaya? Hayır. Tarifeli uçakla giderdi. E, seçim yok. Önünde dört yıl var. Ye babam ye diyorum yani. Bunu anlamak lazım. Bunu kavramak lazım. Ama bunu anlamak istemeyen insanlarla konuşuyoruz. Bak işin sonunda da böyle batıyorlar belediyelere. Maaşınızı alamıyorsunuz. Kesinti oluyor. Bağırıp çağırıyorsunuz. İyi oluyor. İyi oluyor. Ya acımak yok. Saplamaya devam kardeş.
Kesinlikle şunu açık net söylüyorum yani. Hudutlarımızdan girmek mümkün değil. Yani dokuz on tane ülke şu anda bizim hudut güvenlik sistemimizi birebir kendi ülkesinde yaptırmak için bizlerle görüşüyorlar.